6 Şubat'ta büyük kayıplara yol açan bir felaket yaşadık. Canlarımızı kaybettik, kentlerimiz viran oldu. Canlarımızı kurtarmak için günlerce feryat ettik. Yardım talep ettik, çocuklarımızı kaybettik, soğukta kaldık, susuz kaldık, çadırsız kaldık. Bilim insanları dinlense ve gerekli önlemler alınsa, devletin tüm olanakları ilk dakikadan itibaren halkın hizmetine açılsa, asla bu kadar yıkıcı olmayacak bir felaket, siyasi iktidarın tüm adımları ile bir sosyal felakete döndü. Deprem vergilerini yıllar boyunca önlemler için harcamayanlar, depremde halkın ihtiyaçları için de harcama yapmaktan, devletin olanaklarını kullanmaktan imtina etti. Tercih hep sermayeden, hep ranttan, hep kardan yana büküldü. İnsanlar enkaz altında ses verirken bankamatik kurtarma telaşına düşülmesine de interneti keserek tek yardım yolunu da kapatanları da, canlar beklerken inşaat sektörleri için planlar yapıldığını da, her yer çadır diye inlerken elindeki çadırları satan Kızılay'ı da dayanışma için yollanan tırlara, çadırlara, depolara el koyan devlet kurumlarını da, el kadar çocuklara Kur'an kursları açılmasına yol veren kurumları da gördük. Ez cümle depremle pul pul dökülen bu sermaye düzenini, tek adam düzenini gördük. Tüm bunların yanında gördüğümüz bambaşka bir gerçek daha vardı. Depremin ilk günlerinden itibaren yaşanan acıyı içinde, yüreğinde hissetmesini gördük. Ne yapabilirim diye yanıp tutuşan, ne yapılabilecekse, hangi yoldan destek olacaksa onu bulup harekete geçen, birbirine kardeşlik eli uzatan, birlik